Oyunu da biz kuralım.
Eğer ki Meryem'in sesini duymazsam hepinizin sesini soluğunu keserim.
Sen beni sevdin ya.
Azize'nin gitme kararı, Devran'ın dünyasını başına yıktı. O hiçbir zaman duygularını belli etmeyen, gururlu adam, şimdi Azize'nin önünde diz çökmüş, "Hayır Azize. Beni terk edemezsin." Bu sözler kalbinin derinliklerinden kopup geliyor ama belki artık çok geç. Azize her şeyi gördü, yalanları, ihanetleri ve en çok da güvendiği insanların gerçek yüzünü. Şimdi gözlerinde kararlılık var, o artık eski Azize değil. Güçlü, dimdik, kararlı bir kadın. Devran içten içe pişmanlıkla yanıyor ama Azize'nin kalbinde yara büyük. Gece derinleştikçe Devran'ın umudu tükeniyor. Peki, Azize gerçekten gidecek mi? Yoksa Devran'ın gözyaşları onu durduracak mı? Bu bir karar anı. Aşk ve gururdan biri kaybetmek zorunda.